Nedir özellikleri?
Efendim Arapça, Farsça kalem oynatıyor. Yunanca şakır şakır okuyor İlyada'yı.
Homeros'u.
Evet tabii Homeros okuyor adam, merak ediyor. Yani İtalyanca bildiğini herkes biliyor zaten.
Ya nasıl ki? No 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 no. Fiorentina, Milano, Spezia. Oh, kim?
Çok zeki biri. Yani resim çalışıyor bilmem ne falan.
Batı'ya açık.
Şimdi batıya açık değil. Ne batısı? Bütün dünyaya açık. Batı'da böyle adam.
Öncelikle İlber hocamın bu güzel sözleri için teşekkür ederim. Bağlılık rozetlerimiz var arkadaşlar. 12. ayda Renekton oluyorsun. Sonra emojilerimiz var. Kullanabiliyorsun canlı yayında. Bunlar hiçbir sikine yaramıyor kardeşim. Bize ve tüm yayıncılara destek niyetine. Hiçbir karşılık beklemeden bize bu zamana kadar hep destek oldunuz. Başta Senem Vex abi 9 aydır katıllardan tüm katıllara hepinize teşekkür ederim. Varlığınız yeter be oğlum. Öncelikle abonelerime de teşekkür ederim. Onlar da en azından izleyip like atıyor. Ha aslında zurna dürüm, kartala peynir ekmek ısmarlamak istiyorsan da zorunlu değil ama katılda da destek verebilirsin. Yüzümüzü güldürebilirsin. Bizi mutlu edebilirsin bu ekonomik krizde.